Herkese merhabalar. Hadi Gelin Örelim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup videolarımı izleyen, desteklerini sağlayan, beğeni ve paylaşmalarını sunan herkese çok çok teşekkür ederek bugün bu güzel modelimizi, çok çok kolay olan gösterişli modelimizi anlatmaya çalışacağım. Gerçekten çok kolay ve basit bir modelimiz. Ben böyle iki renkli yaptım. Kırmızı beyaz çalıştım. Sizler isterseniz rengarenk kalan iplerinizle değerlendirmiş olursunuz. Bebek hırkaları, bebek yelekleri, isterseniz kendinize de örebileceğiniz bir modelimiz. Öncelikle istediğiniz lastiği çift sayılarda başlayarak örebilirsiniz. Ben hemen böyle vaktinizi almamak için birkaç sıra lastik geçtim. Öncelikle ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Daha sonra bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Tersten ters olarak, önden düz olarak bu şekilde modelimize devam ediyoruz. Gerçekten gördüğünüz zaman, sizler de denediğiniz zaman çok basit, gösterişli bir modeliniz olacak. İnşallah faydalı olabilirim. Faydalı olabildiysem de ne mutlu bana. Şimdi sıramızın sonuna geliyoruz. Dediğim gibi çift sayılardan oluşuyor. Dilediğiniz biçimde yapabilirsiniz. Arka sıradayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekraren bu şekilde ters olarak devam ediyoruz. Öne geçtiğimiz zaman düz, tersten ters örerek 4 sıra örelim. Evet hanımlar, önden düz, arkadan ters giderek 4 sıra tamamladık. 1, 2, 3 şişimizdeki ilmeklerle beraber 4. Şimdi iki renkli yapacağımız için ben pembe beyaz yapıyorum şu anda. Sizler dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz.
Umarım beğenirsiniz. İnanın modeli çıkartırken de ben çok beğenerek ördüm. İlk ilmeğimizi örerek alıyoruz. Rengimizi başlayacağımız için yanına bir ilmek daha ördük. Daha sonra şişimizdeki ve ördüğümüz ilmek arasındaki bu boşlukları sayıyoruz. 1, 2, 3. boşluğa girerek bir ilmek alıyoruz. Biraz uzatıyoruz. Sonra 1, 2 ilmek aldık. Tekraren 2 ilmek arasındaki buradaki boşluklarımız, iplerin arasını sayalım. 1, 2, 3. araya batarak bir ilmek çıkartıyoruz. Daha sonra 1, 2 ilmek örüyoruz. Tekraren 1, 2, 3. ilmek ipin arasına 1, 2, 3. 3. ipin arasına girerek bir ilmek çıkartıyoruz. Biraz uzun yapalım. 1, 2 ilmek ördük. Daha sonra aradaki 1, 2, 3. boşluğa batarak bir ilmek alıyoruz, uzatıyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit. Örmesi o kadar da zevkli olan bir modelimiz. 1, 2, 3. ipimizin arasına batarak bir ilmek uzatıyoruz. Tekraren 1, 2 ilmek alıyoruz. Boşluktaki kalan iplerimizi sayıyoruz. İlmekleri 1, 2, 3. Buradan bir ilmek uzatıyoruz. Tekraren 2 ilmek örüyoruz. 1, 2, 3. İlmeğimizi uzattık. 2 ilmek örüyoruz. 2 ilmek arasındaki iplerimizi sayıyoruz. Burada ördüklerimizi 1, 2, 3. Tekrar bir ilmek aldık, uzattık. 1, 2, 1, 2, 3. ilmeğe batıyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Çok sıkı örersek modelimiz hem göstermez hem de burada kasmış olur.
1, 2, 3 uzattık. 1, 2 ördük. 2 ilmek arasındaki iplerin arasından üçüncüye batıyoruz. 1, 2, 3. İlmeğimizi uzattık. 1, 2 ilmek ördük. 1, 2, 3. Tekraren ilmeğimizi uzattık. 1, 2, 1, 2, 3. ilmeğin arasından girdik. Tekraren 1, 2, 1, 2, 3. İlmeğimizi uzattık. 2 ilmeğimizi, son 2 ilmeğimizi düz olarak ördük. Ters sıradayız. Burada ise bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Uzattığımız ilmeği örmeden alıyoruz. 1, 2 tersimiz. Önde ilmeğimizi uzatmıştık. Bunu örmeden alıyoruz. İpimiz arkada. Örmeden aldık. Arkada 2 ters, önde 2 düzümüz vardı. Arka sırada 2 ters. Örmeden alıyoruz. 2 tersimizi örüyoruz. Tekraren örmeden aldık. 2 tersimizi örüyoruz. Örmeden alıyoruz. 2 tersimizi örüyoruz. Örmeden aldık. 2 ters örmeden alıyoruz. 2 tersimizi, ilmeğimizi ördük. Bu şekilde devam ediyoruz. Örmeden aldık. 2 ters örmeden aldık. 2 tersimizi ördük. Bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2 ters örmeden aldık. 2 ters uzattığımız ilmeğimizi aldık. Sıra sonuna bu şekilde arka sırayı da tamamlamış olduk. Ön yüzde ise yine beyaz ipimizle devam ediyoruz. Böyle. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Ortada ön sırada örmeden aldığımız ipimiz var. Bunu ilk baştaki ilmekle beraber şu şekilde alıyoruz. Şişimize şöyle alıp İpimiz, ilmeğimiz, örmeden aldığımız ilmeğimiz ve şu andaki şişteki ilk önceki ilmeğimizi bir yanındaki ilmeği örüyoruz. 2 ilmeğimizi ördük. Daha sonra örmeden aldığımız ilmeği sol şişimizi alarak 2 ilmeğimizi aradan geçiriyoruz. Bu şekilde. İlk ilmeğimizle aradan aldığımız ilmeğimizi sağ şişimize bu şekilde alttan geçirerek örmeden alıyoruz. Daha sonra bu örmeden aldığımız ilmeğimizi öne asılıp 2 ilmek örüyoruz. Daha sonra sol şişimize alttan batarak ilmeğin içinden 2 ilmeğimizi geçiriyoruz. Tekraren gösteriyorum. 1 2. 2 ilmeği alıyoruz. Biraz öne alarak 2 ilmek, arkadaki 2 ilmeği ördükten sonra sol şişe takıp 2 ilmeğin içinden 2 ilmeğimizi geçirdik. Tekraren biraz bollaştırarak 2 ilmeği alttan aldık. Örmeden aldığımız ilmeği itiyoruz. Sonra 2 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Daha sonra sol şişimize örmeden aldığımız ilmeği tutuyoruz. Düz ördüğümüz 2 ilmeğimizi geçirip şişten çıkartıyoruz. Burada bu şekilde modelimiz devam etmiş olacak. Tekraren alttan batıyoruz. 1 2 ilmek düz. Sonra bunu alttan geçirerek içinden 2 düz ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bu şekilde öne asılıyoruz. 1 2 düz ilmeğimizi tutup içinden geçirip bırakıyoruz. Bir kere daha gösteriyorum. 2 düz örüyoruz. 2 ilmeği ördük. Sonra boş ilmeğimizi alıp 2 ilmeği düz olarak çıkartıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet hanımlar, sıramızın sonuna geldik. Bu şekilde modelimizin birinci modelimiz tamamlanmış oldu. Arka sıraya geçiyoruz. Burada bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. Bütün ilmekler ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet hanımlar, ters yüzden gelip modelimizi tamamladık. Burada olduğu gibi bu defada modelimizi aralara batarak yapacağız ki hem kaymış olacak hem de modelimiz tamamlanmış olacak. Onun için ilk başta pembe rengimize geçiyoruz. Araya kaydırabilmemiz için ilk başta baştaki ilmeğimizle beraber bir ilmek, yani iki ilmek örmüştük. Şimdi ise 1 2 3 ilmek örüyoruz. Daha sonra aradaki 1 2 3 aradan girerek ipimizi gene asılıyoruz. 2 ilmek düz olarak örüyoruz. Tekraren boşluktaki iplerimizi sayıyoruz. 1 2 3. ilmek ipimizin ilmeğimizin aradan geçirerek ipimizi ne yapıyoruz? Bu şekilde asılıyoruz. 1 2 ilmek örüyoruz. 1 2 3. boşluktan batarak ipimizi asılıyoruz. 1 2 1 2 asıldık. 1 2 ilmek, tekraren 1 2 düz, 2 düz ördük. 2 ilmeğin arasındaki ipleri sayıyoruz. Üçüncüden batarak ipimizi asılıyoruz. 1 2. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Aşağıda yaptığımız gibi burada da aynı. Başta 3 düz ilmekle başlayıp modelimizi başlamıştık. Sonra da 3 düz örerek modelimizi bitiriyoruz. Ters yüzde yine aynı. Bütün ilmekler ters. Sadece bu şekilde asıldığımız, uzattığımız ipimiz, ilmeğimizi örmeden alıyoruz.
Tekraren iki ters ilmeği alıyoruz. Örmeden iki ters örüyoruz. Uzattığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ters örüyoruz. İlmeğimizi örmeden aldık. 2 ters. Uzattığımız ilmeğimizi alıyoruz. Tekraren 2 ters. Uzattığımız ilmeğimizi aldık. 2 ters. Bu şekilde devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tekraren 3 ilmeğimizi, pardon. Şimdi 2 ilmeğimizi ördük. Nasıl yapmıştık? Birinci modelimizde bu uzattığımız ilmeğimizle ilk ilmeğimizi bu şekilde alıp uzattığımız ilmeğimizi örmüyoruz. 1 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra sol şişimizi alıp iki düzümüzü geçirdik aradan. Tekraren bu şekilde tutuyoruz. İki düzümüzü örüyoruz. İki ilmeğimizi sol şişe takıp ilmekleri aradan atlatıyoruz. Tekraren bu şekilde ilmeğimizi tutuyoruz. İki düz ilmeğimizi örüyoruz. Aradan atlatıyoruz. Tekraren iki ilmeğimizi aldık. Uzattığımız ilmeğimizi tutuyoruz. İki düz. Daha sonra sol şişe takarak aradan geçiriyoruz. Bir kere daha göstereyim. Tuttuk uzattığımız ilmeğimizi. Tekraren iki düzümüzü örüyoruz. Sol şişimizi takarak aradan atlatıyoruz. Daha sonra da tersten bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Ters yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters olarak sıramızın sonuna geliyoruz. Ön yüze geçtik. Bu şekilde. Bir beyaz daha geçtiğimiz zaman modelimiz daha belirgin bir hal alacak. Bu defa ne yapıyoruz? İki ilmek arasına modelimizi yerleştiriyoruz. İlk sırada olduğu gibi. Bu şekilde.
Hemen ne yapıyoruz? İlk ilmeğimizi örüyoruz. Beyaz rengimize geçtik. İkinci ilmeğimizi de ördük. Daha sonra iki ilmek arasına ne yapıyorduk? 2, 3 ip atlayıp bir ilmek uzatıyoruz. 2 ilmek örüyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde ipimizi uzattık ilmeğimizi. 2 düz ördük. Tekraren aradaki 3 ipin ilmeklerin arasından bir tane ipimizi uzattık ilmeğimize. Bu şekilde 1, 2, 3 uzatıyoruz. 2 düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Ben tamamlayıp size göstereceğim. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok da güzel olan bir modelimiz. Yeni örgüye başlayanların da rahatlıkla örebileceği harika bir modelimiz. Bu arada ben bir de çağla yeşili tonlarında denedim. Sizler dilediğiniz renklerde, tonlarda örebileceğiniz bir model sunmaya çalıştım. Sürçülisan ettiyse affola. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.